Hayırlı günler kıymetli dostlar. Bugün bir soruyla başlamak istiyorum. Cibilliyet mi önemli, terbiye mi önemli? Ne dersiniz? Cibilliyet, yaratılış, fıtrat, karakter anlamlarına gelir. Hangisi önemli? Terbiye mi bir insan için yoksa cibilliyet mi? Bu soru yıllardır insanoğlunu meşgul etmiş bir soru. Hatta lise yıllarımızda çok münazaralar yapılırdı. Tartışmalar yapılırdı. Bazılarımız terbiye önemli derdik. Bazılarımız da hayır hayır. Asıl neyse odur. Asıl azmaz, bal kokmaz derdik. Padişah vezirine bu soruyu sordu. Dedi ki, sence terbiye mi önemli bir insan için veya varlıklar için, yoksa cibilliyet mi, karakter mi, yaratılış mı? Veziri dedi ki, efendim cibilliyet önemli. Padişah yok dedi, terbiye önemli. Ve dellallar çıkardı ülke geneline. Dedi ki, bana ülkemdeki en iyi hayvan eğiticilerini bulun. En iyi hayvan eğiticisine 100 kese altın vereceğim dediğimi yaparsa. Birisi geldi. Ona dedi ki, sen bir kediyi kaç ayda eğitebilirsin? Hayvan eğiticisi 6 ayda eğitirim efendim dedi. Pekala dedi ve gerekli imkanları sundu. 6 ay sonra sarayda toplandı halk, saray erkanı toplandılar ve Hayvan eğiticisi kediye servis yapma becerisini kazandırdı. Kedi toplananlara, orada hazır bulunanlara kahve ikram edecekti. Nitekim herkes oturmuştu ve padişah var, vezir orada, insanlar, saray erkanı orada. Biraz sonra kedi elindeki tepsiyle, üzerindeki kahve fincanlarıyla içeriye girdi. İkram etmeye başladı haziruna. Sıra vezire gelmişti. Kedi ona da kahve ikram edecekti. Padişah tekrar sordu vezire. Vezirim, terbiye mi, cibilliyet mi önemli? Vezir yanında bir fare getirmişti. Cevap vermeden fareyi çıkardı, kedinin önüne bırakıverdi. Ve kedi tepsiyi nasıl attı yere, fincanlar bir tarafa, dökülen kahveler bir tarafa, farenin peşinden koştu. Herkes şaşkındı. Ve konuşma sırası vezirdeydi. Sultanım, karakter önemlidir, cibilliyet önemlidir dedi. Ne kadar eğitim verirseniz verin. Eğer karakter bozuksa, cibilliyet bozuksa, önüne fareyi attığınız zaman kediye o zaman bakın.